Bu arada arkadaşlar aranızdan bir kişiye bu ürünü hediye edeceğim. Yapmanız gerekenler videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz ve bir yorum yapmanız yeterli. Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ali. Bugünkü videomuzda V P Bakkal'ın üzerinden Valorant Points alacağız. Ama videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar bugün çok sevdiğiniz ürün olan Valorant on dört bin V P'yi satın alacağız. Şimdi arkadaşlar ben şöyle çok sevdiğiniz ürünü sepete ekliyorum abi. Dediğim gibi güvenilir Valorant Points almak isterseniz açıklama kısmına bıraktığım linkten alabilirsiniz. Bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Sepetimize ekledikten sonra burada önemli olan kısım e-posta ve telefon numaranızı doğru yazmanız. Çünkü arkadaşlar bazı siparişlerde e-postalar yanlış girildiğinde teslim etme kısmında biraz böyle gecikmeler olabiliyor. O yüzden e-posta adresinizi doğru girin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bir bunu alayım, tekrardan geleyim. Arkadaşlar bakalım şöyle elimde V P kodumu bekliyorum. Geçen en son yirmi üçünde aldığımız olduğumuz Valorant Points bizleri bekliyor. Şimdi bir mailden yapıyorum ki V P ne zaman geleceğini görelim. Bakalım şu an alalı arkadaşlar bir dört beş dakika oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi siparişim teslim edildi. Şöyle bakayım. Böyle kamerayı sağa çektiğimde de arkadaşlar V P'nin geldiğini görüyorsunuz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. V P kodunuz mutlu yıllar dileriz diye. Arkadaşlar bu gerçekten sistem yoğunluğuna göre, e, V P'nin teslim süresi yirmi dört saat içerisinde teslim ediliyor. Haberiniz olsun. Bazen böyle hızlı gelebilir, geç de gelebilir. Çünkü ben videoyu gece birde çekiyorum gördüğünüz üzere teslim tarihinden. Şöyle abi ben bu V P kodunu kopyalıyorum. Ve oyunuma geçtim abi. Şöyle şimdi bakın hesapta dört bin Valorant Points var zaten. Bakalım abi yüz elli lira para verdik. O yüzden hadi abi. Arkadaşlar bakalım. Şöyle V P kodumu giriyorum. bin sekiz yüz otuz beş Valorant Points gayet gayet iyi arkadaşlar. Ve toplamda altı bin Valorant Points'imiz oldu neredeyse. Mesaj gelip durma yeter. Bayağı gerçekten arkadaşlar Valorant Points'imiz bol oldu. Siz de dediğim gibi güvenilir Valorant Points almak isterseniz açıklama kısmında verdiğim linkten alabilirsiniz.
İçiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.